Belki hepsi uyumuştur da.
I don't know.
Oğlum bu olay gerçek mi? Ben bu olayın özünü bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum bu arada.
O onu ona atmış, o buna bunu atmış.
Ananı satayım.
Bu ne abi, blok üç yok mu ya? Ne blok üç oğlum, Cengiz Baba söylüyor.
Evet, çok gülen bir adam, hatta bazen boku çıkar yani. Testo bir başlar <laughs> kahkahalara. Benim Kaliforniya ehliyetim <laughs> görüyorsunuz abi, adamın çizme zaten ayaklar büyük. Bir de çizme.
Ayağını titreyen gitsin evden çamaşır yıkasın babam.
O neymiş lan öyle?
Yani ya.
Bıraktığın gibi buradayım yalnız.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save
Uy.
Ne lan buranın hali? Bu su ne?
Ne oluyor ya? Hava sıcaktı, bir su ekledim ya.
Bu bizi daha önce.
Beşiktaş Shakhtar karşılaşmasının devre arasında anlatım pozisyonunda Oğuz Çetin'le birlikteyiz. Oğuz Hocam hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Artık iki iPhone'um olduğuna göre farklı açılardan içerik sahnelerini daha hızlı çekebileceğim. Son olarak Apple kutularımda üst üste dizip yeni gelenleri...
Maşallah.
O neymiş amk?
Beni bende bırak.
Kenarında.
Abi bu videoyu biliyorum ya. Hani iyi videoydu ya.
Ha.
Yasin 31 çekerken yakalandı. Acun kendisini <laughs> adadan attı. <laughs> Ciddi misiniz lan? Yasin 31 mi çekti adada?
Fatih abi ne yapıyorsun bu saatte burada ya?
Kardeşim tarot bakıyorum be, hangi banka beni önce sikecek diye.
Hey, ananı sikeyim. Para in den Jeans. Muko macht den Beat und das ballert in
Bu ne be?
Diablo. Oha, çok eski. Kaç model lan bu?
Wow. Wow.
Anneciğim ama ikisi olmaz ki.
Vice City'deki araba işte.
Olmaz ikisi.
Arsenal'e gitti değil mi? Gitti diye biliyorum.
Abi bunlar kimi istese gidiyor ya.
<laughs>
Diyorlar ki şu havalara bak falan, sanki ejderhası var. Ha belki var. Ha? Ha belki var. Ve.
Valla ben çok rahat yatıyorum.
Nasıl yatıyorsunuz gece rahat?
Vallahi çok rahat yatıyorum.
Ben hiç rahat yatamıyorum.
Valla ben rahatım yani.
Belki de şarjın bitti ya da biz
Oo.
De şarjın bitti ya da biz.
Oğlum harbili vuruyor lan.
Belki de şarjın
Erkek kardeş zorbalığı ya.
Ya da biz. Gel sarıla sarıla uyut ya da uyutma, seyre dursun aşk, sevişe sevişe konuş.
Ne yapıyor?
Anne keyif verir şu ya. Nasıl yani?
Diyorlar ki şu havalara bak falan, sanki ejderhası var. Ha belki var.
Hayrola abi, niye alıyorsun?
Çok merak etmiştim bunu. <laughs> Dubai çikolatası. Merakımdan ölüyordum valla. Çok duygulandım.
Ben bir oryantalim ve emin ol senin kocanın, sevgilinin, erkek arkadaşının peşinde değilim. Ben bir oryantalim ve kendimi objeleştirmiyorum. Bu senin bakış açınla alakalı. Ben bir oryantalim ve hayır, senin özel doğum gününde sadece sana özel dans etmeyeceğim. Ben bir oryantalim ve okulu terk etmedim. Hayır. <laughs> Üniversite mezunuyum. Ben bir oryantalim ve bazen bahşişler yövmeden çok daha yüksek oluyor.
Sonu fena bir şey gelecekmiş gibi geliyor.
Ben bir oryantalim ve evet, bu kesinlikle kolay bir iş değil. Ama hangi iş kolay ki? Ben bir oryantalim ve hayır, kimsenin yüzüne memelerimi sallamıyorum. Ben oryantalim ve ailem bunu destekliyor. Kimse beni evden kovma, dışlama derdinde değil. Ben bir oryantalim ve hayır,
Tamam abla.
Tamam.
çıkıp 2 dakika sallanıp
Okey.
Anladım, sen bir oryantalsin.
sahneden inip paramı alıp çıkmıyorum. Bunun arkasında koreografiler yapıyorum, müzik düzenliyorum ve deli gibi prova alıyorum.
Evet, saygı duyuyoruz. <chuckles> Dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Ben bir oryantalim ve dansöz değilim.
Tamam. Nasıl yani oryantalim ama dansöz değilim ne demek ya?
Senin vuruş.
Kendini farklı sınıflandırıyor.
Oryantalle dansöz farklı şeyler mi?
Yo.
Farklıymış demek ona göre.
Farklıymış oğlum demek ki. Öyle dediğine göre.
Değil ama.
Oğlum ne linç yemesi amına koyayım. Biz bunu böyle biliyorduk. Böyle doğrusunu bilelim diye söylüyorum ben.
Ben de değil diye biliyorum.
Bakış açısı mı yoksa dansöz ne yapıyor? Dansözlük yapıyor. Oryantal oryantellik mi yapıyor?
Farklı neyi var acaba eğer farklıysa merak ettim şu an.
Oryantal ile dansöz arasındaki fark.
Bir dakika ben F.nokta.com'a karşılaştırmaya giriyorum.
Oryantal dansöz terimi genellikle birbirinin yerini kullansa da bazı ince nüanslara sahiptir. Oryantal genel olarak Orta Doğu ve Kuzey Afrika kökenli dansları ifade ederken dansöz bu dansı icra eden kadın dansçıya verilen özel bir isimdir.
Yani.
Zaten Oryantal genel olarak Orta Doğu ve Kuzey Afrikalı kökenli dansları ifade ederken dansöz bu dansı icra eden kadın dans. Tamam, kadın dansçıya bu isim veriliyor işte.
Dansözün ettiği dans oryantal dansı.
Oryantal dansı türü dansöz ise bu dansı yapan kişiyi ifade eder. Oryantal dans bir kültür ve sanat, dansöz bu dansı icra eden bir sanatçıdır. Tamam böyle yapay zeka böyle diyor işte.
O zaman şey diyoruz. Oryantal yapan kişi dansöz meslek.
Oryantal yapan kişi değil. Oryantal anlattık ya lan, Türkçe konuştum bir de. Bu bir Kürt dans kültürü.
Tamam.
Buna oryantal diyorlar.
Tamam.
Kuzey Afrika neresiyse artık Japonya, Maponya.
Tamam.
Dansöz de bunu yapan kişiye deniyor. Bir yemek yiyorsun, bir de yemek var.
Ha. Anladım, tamam, şu an anladım.
Bu yani. Nasıl iyi bir örnek verdim oğlum. Çok da iyi bir örnek verdim.
Çok iyiydi bence.
Yağıyor kalbime. Ben sana ne yaptım ki?
Hala kapıyı yap geldi bizden.
Ege niye edit geldi harbiden? Bunu konuşalım.
Coca-Cola'nın içerisinde 10 litrelik Coca-Cola'da, o bizim sayfadan attık onu. 10 litrelik Coca-Cola'da bizzat içeriğinde var 200 gram nokta 25 sent.
Nasıl da
Oy.
Yapma, yapma, yapma gecenin bu saati.
Ne güzel bir şey ya.
Delireceğim şimdi, delireceğim şimdi.
Ne gerek var ya?
Ah be chat.
Of.
Çok güzel ya.
Harbi canım çekti ama ya.
Sana bir şey diyeyim şundan. Komaya girerim galiba bir dilim yesem ya.
<laughs>
Oha.
Yeni gelirsin.
What the fuck?
Oğlum kanat göndermemişler lan. Oğlum kanatsız menü mü olur lan? Lan niye kanat göndermiyorsunuz ya? Kanat zaten bunun en önemli parçası abi ya.
Birader sen bilerek mi yapıyorsun? Sen ye yemeğini, konuşma artık ya.
Kız dedi hadi bana bay bay. Dalga mı geçiyorsun kız sen yeter. Kız dedi şaka bana kay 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 kay.
Şundan yapacağım yakında ya.
Amına koyayım, biz de pompalamasyonla çekelim o zaman. Bundan bu nasıl bir biz de öyle, niye diğer palanın değerini bilmedik biz ya?
Arkadaşlar önümüzdeki pazartesi Muğla'dan Amerika'ya otobüs kaldırıyorum. Hepiniz satın malı mülkü benimle beraber gelin. Orada homeless, evsiz olarak yaşarız. Yetti lan yetti amına koyayım, bu nedir ya? 70 liraya bira mı olur oğlum?
Kaç numara abi? 61. 61 maşallah.
Reis, burada şimdi bir olay çıksa müdahale etmeye yetkin var mı?
Şu anda yok. Şu anda güvenlik görev alanı dışında, görev saati dışında bir olaya müdahale edemiyor. Ama edebilse iyi olur.
Aha.
Pis ya.
Güzel bir oyun.
Diyorlar ki şu havalara bak falan, sanki ejderhası var.
Evet,
Ha belki var.
Gerçekten.
Tamam.